Mekan sahibi döver bizi paramız yok diye.
Bizi dövemez.
Niye dövemez ya?
Dayak sepetinden kurye çağıracağım.
Hay aklınla bin yaş abi.
Dayak sepetinden kuryeyi siz mi istediniz?
Evet.
Mevzu neydi?
Paramız yok, yemek yemeye geldik.
Mekan sahibi büyük ihtimal bizi dövecek.
Adam sizi dövse haklı. Paranız yoksa niye yemek yemeye geldiniz?
İşte bizi dövmesin diye seni çağırdık.
Buyurun efendim hesabınız.
Bu çok. Biz bunu ödeyemeyiz.
Ulan madem paranız yok niye bu kadar yemek söylüyorsunuz? Tut abi sana zahmet.
Ya biz sadece dayak yiyoruz. Bulaşık yıkatmak da nereden çıktı?
Kes lan yıka şunları da. Hadi.